Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Okuma Saati kanalında hepinize selamünaleyküm. Arkadaşlar, öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Sizden ricam Yalnız Gezici kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve ilk kanalımdaki videoları tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar, ilk kanalımdaki videoları paylaşıp diğer insanların izlemesine de vesile olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, biraz hastayım, o yüzden sesim biraz değişik gelebilir, yani kötü gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar, Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse bugün hikaye yüz elli beş, hikaye yüz elli altı ve hikaye yüz elli yedi okuyacağım. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse. Sizleri daha fazla sıkmadan hemen başlayayım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye yüz elli beş. Kendinden aşağıya bakıp haline şükretmek. Vaktiyle adamın biri yolda yaya olarak yürürken kendi kendine konuşup dururmuş. Bu ovada, bu sahrada, bu çölde benden daha aciz, daha biçare, perişan kim var diye ağlıyormuş. Oradan geçen arkası yüklü bir merkep bu dertli adamın sözlerini işitti. Merkep, hey akılsız adam, ne var ki halinden bu kadar şikayet ediyorsun? Yürü de Allah Allah'ına şükret. Eşeğe binmemişsen benim gibi yük altında değilsin ya. Yürü de haline şükret der. Evet, hikaye yüz elli beş bu şekilde arkadaşlar. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse hemen hikaye yüz elli altıya geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye yüz elli altı. Hazreti Ömer radıyallahu anh güneşe sert baktı. Güneşin harareti söndü. Bir gün Hazreti Ömer oturmuş hırkasını yam- yamıyordu. Güneş Ö- Ömer'in radıyallahu anh arkası açık olduğu için fena halde yakmıştı. Bu sıcaklıktan Hazreti Ömer'in radıyallahu anh mübarek kalbi incinmişti. Ömer radıyallahu anh güneşe öyle bir sertçe bakınca güneşin ışığı, harareti Allah'ın emriyle söndü. Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem'e aleyhisselatü vesselam gelip, Ya Resulallah, Ömer'e radıyallahu anh buyurun, güneşe şefkat nazarıyla baksın. Yoksa güneş kıyamete kadar böyle kalıp her taraf güneşsiz kalıp karanlık çeker dedi. Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam, Ya Ömer, Cenab-ı Hak güneşe şefkatle bakmanı emir buyuruyor diye emir buyurdu. Hazreti Ömer radıyallahu anh güneşe şefkatle bakıp güneş düzeldi. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh gönlünün istediği gibi Cenab-ı Hak on yedi ayeti kerime göndermiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle bir mertebeye nail olmuştur. Radıyallahu anh. Hazreti Ömer'i Ömer yapan İslam'dır. Hazreti Ömer radıyallahu anh İslam'ın emirlerinden kıl kadar ayrılmadığından dolayı Allah Hazreti Ömer'e radıyallahu anh çok büyük nimetler, dereceler verdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah'ı seviyordu. Allah da Hazreti Ömer'i radıyallahu anh sevdi. Güneşe söz geçiren Ömer radıyallahu anh elbette Allah'ın rızasına nail ve mazhar olduğu için derece almıştır.
Evet, hikaye yüz elli altıda bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen hikaye yüz elli yediye geçiyorum Allah'ın izniyle. Allah'ımızın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye yüz elli yedi. Rızık sahibini bulacaktır. Vaktiyle zayıf bir balıkçı balık tutarken ağına çok kuvvetli büyük bir balık düştü. Balıkçının o balığı çekip çıkaracak kadar gücü kuvveti yoktu. Balık balıkçının ağını çekip götürdü. Bunu duyan diğer balıkçılar üzüldüler. Ah be dediler. Ağına böyle bir balık geldi de beceremedin diye balıkçıyı ayıpladılar. Balıkçı arkadaşlarına şöyle dedi. Ey arkadaşlar, ne yapayım ki o balık benim rızkım değilmiş. Balığın ise dünyada rızkı kesilmemiş. Dünyada yiyecek ekmeği, içecek suyu varmış, rızkı varmış. Rızıksız balıkçı Dicle'de balık tutamaz, eceli gelmeyen balık da karada ölmezmiş. Herkes bu dünyada rızkını yer, rızkı bitenin eceli gelmiş, ölmüştür. Evet, son hikayede yani hikaye yüz elli yedide bu şekildeydi. Arkadaşlar başka bugün başka bir video çekmeyeceğim. Şunu tekrar söyleyeyim. Sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanalımdaki videoları tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar izlenme oranlarım ve e, abone sayım çok düşük. Beğenme oranlarım yok yok denecek kadar az. Arkadaşlar Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu videolarımı izleyen izlemeyenden razı olsun. Beğenen beğenmeyenden razı, razı olsun. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu hem beni hem benim sevdiklerimi hem size hem sizin sevdiklerinizi daima korusun. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse eğer yeni dini içerikli okuma videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle.